Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar hem Granny hem de Five Nights at Freddy's 4 ES'de oynayacaktım ancak ES ve Granny Recaptured başka bir tane videoya gelecek. İkinci videoya. Ultimate Custom Night başka bir tane videoya. Neyse. Öncelikle arkadaşlar hemen Granny'den başlayalım arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar oyun açılsın öyle söyleyeceğim. Arkadaşlar benim sesim size çok kötü gelecek. Çok büyük ihtimalle çok kötü gelecek. Çünkü arkadaşlar yani çünkü bilmiyorum. Çözmeye çalışacağım. <laughs> İnşallah. Çözeriz yani. Hard moddayız. Ekstralıklar açık. Müzik açık. İşte Higi'den başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Sesim çok kötü geliyor. O yüzden özür dilerim hepinizden. İlk videoluk beni affedin lütfen. Arkadaşlar bu videoya like etmeyi unutmayın. Ne diyecektim başka lan? Tekrardan özür dilerim. Bu arada sesim çok kötü geliyor olabilir. Tekrardan tekrar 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 özür dilerim. Şimdi videoya geçelim. Hemen kalk kardeşim hemen. Bizi uğraştırma hadi. Şuradan ver şunu bize. Hemencik başladım. Hemen bitirelim. Sonra da gidelim. Buralarda hiçbir şey yok. Şu an FPS birazcık düşük. Çünkü şey olduğu için OBS arkada açık ya. Şimdi FPS'i birazcık düşürüyor. O da benim oynamamı engelliyor. Neyse. Amacımız kanalizasyondan kaçmak olsun. Evet şimdi. Bu nerede? Allah buradaymış, korktum. Ne oluyor? Da. FPS şu anda arkadaşlar çok kötü diyecektim. Cidden arkadaşlar FPS şu an bayağı düşük geliyor. Çünkü OBS açık konuşamıyorum. Ve arkadaşlar saat geç olduğu için iyi de konuşamıyorum. Yeter cidden bir kere daha atamayayım. Geleceğim bilgisayarı kıracağım. Hadi şunu gidelim şöyle ya. Şöyle vuracaksın şunu işte. Havada yakalayamadık. Şu şeyi lootlayalım. Aa tamam yarar. Şunu at. Evet nerede bu? Gir gir gir, tamam tamam. Tamam sorun yok, sorun yok, tamam. Çözdüm. Hoca sizde gözüküyor mu? Şu yanlarda sarı sarı şeyler var. Bende gözüküyor da sizde gözüküyor mu bilmiyorum. İşte benim üzüldüğüm şey şu. Ya video düşük yani ben şahsen söyleyeyim.
Yani ben şu an söyleyeyim. Ben olsam benim gibi bir tane YouTuber'ı izlemem. Ama düzelteceğiz, gelişeceğiz. Allah'ın izniyle. Neyse, devam devam devam. Abi bizi yakalayacak gibi duruyor. Kaç kaç. Bir yukarıdan çıkar mıyız? Çıkarız, bir şey diyeyim mi? Tamamdır. Sen bana şunları ondan alır mıyız? Tamamdır abisi, gel sen şöyle. Hadi eyvallah. Nerede o? Burada bir an bug'a düştü sandım. Aa, sırtım kaşınıyor. Sırtımı kaşıyım bir. Tamamdır, şimdi şunu atmamız lazım şuraya. Aynen. Ver şunu. Aa, kitap burada. Çıksana oğlum yani. Hemen yerleştir. Hemen. Oğlum ya, al şunları da amına. O ne oğlum? Neyse. Saat çok geç. Ay, saat çok geç, o yüzden iyi konuşamıyorum. Az önce biraz işte böyle konuştum. Saat çok geç diye konuştum da. Evet, konuşmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, şimdi size burada bir tane bug göstereyim kapıdan kaçmak istiyorsanız. Yani böyle şunu açıyorsunuz, sonra indiriyorsunuz ya. Onu yapmaya hiç gerek yok. Şuraya gelip bekle. Şöyle şöyle bir anda çıkıyorsunuz ama bekle. Bir. Ha, şunu indiriyorsunuz, bu kadar. Tabi buraya gelsin bu. Gidelim şimdi eve. Tamamdır. Oo, bayağı hızlı geldi lan. Neyse. Minik. Heh, tamam. Bir an düştü sandım. Ya. Sinirden gidiyorum ya. Hemen şu kuşta ne var? Yaramazsın. Special K yarar. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tamam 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 tamam. Sakin. Sakin, tamam, getirdim. Şimdi bile şu special key'i ver bir bana. At şunu şuraya. Şimdi buna hemen üst kata koş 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 koş. Koş koş koş. Açsana kapıyı. Kapıyı açamadık. Bir tane kırmamız yeterli olacaktır. Şimdi ses çıktı ya. Şimdi bakın.
Ama zaten bizi gördü. Açık. Korktum yani. Hadi görüşürüz. Hemen atladık şöyle abisi. Crossbow'umu ver. Nerede? Mermi nerede? Mermi nerede? Mermi nerede ya? Bak, alır mıyız? Alamadık. Alamadık. Koş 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 koş. Nerede? Koş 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 koş. O mermi oradaymış, tamam. Kitabı var, kitabı var. Koş koş lan, ölecek öleceğiz. Tamam, kaçtık. Tam da ümidi kesmiştim ha. Şimdi hemen şunu takalım abisi. Kapat kapıyı. Aç şurayı. Tak şunu hemen şuraya. Verdiğim at kontrolümü. Koş koş koş. Abicim salmadı bir türlü, fake atmadın değil mi? Şuradan hemen atladık mı kardeşim? Kapat. İkisi de işime yaramaz. Kanalizasyondan kaçacağım. Gel şuraya. Tamam. Kör oldun sen. Ama sen buraya gel. Neyse. Ver. Aynen gel. Aynen o şekilde. Ver bana. Neyse hadi al şunu. Hemencik Special Key alıyoruz. En üst kata çıkıyoruz. Sonra crossbow'u alıyoruz. O örümcek kapağını kapatıyoruz. Orada inşallah iyi bir şey vardır. Aslında et verecektik o örümceğe ama eti bulamadık. Ne oldu? O... Ha tamam. Doğru doğru tamam. Şunu takalım ve şuraya da bakalım. Buraya bakmadık. Hiçbir işime yaramaz. Hatta yarar. Yaramaz. Yaf. Şimdi crossbow'umuzu almamız lazım. Ama bu burada tabii ki de. Lan buradayım kör. İlla ses mi yapak yani? Hala görmedi bak. Koş koş koş. Lan crossbow'um nerede? Ha tamam ki. Gel abisi. Aynen o şekil. Hop gebersen. Şimdi koş koş örümceğin oraya. Koş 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 koş. Aç kapıyı.
Arkadaşlar aslında biz şuraya tavuğa yem veriyoruz. O da oraya doğru gidiyor. Ancak şimdi ben hiç yem... Bak şu tipine bak. Oo. Neyse şimdi şöyle hemen. Çok güzel vurduk. Burada ne var? Aa, çok iyi oldu. Mükemmel oldu. O kanalizasyon için lazım. Şunu bir daha vuralım. Sonra sadece sopa kaldı şu an. Zaten 3 tane malzemesi var. Evet. Geliyor bu. Gelsene kız. Vurur muyum? Abi. Alır mısın şunu da? Ya hayır ya. Neyse. Şimdi şu. Ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi şunu hemen aldık. Koşuyoruz. Şu an tek kalan şey sopa. Kol. Onu da aldıktan sonra bitiyor. Çok hızlı bir şekilde bitirelim ki. Ama bir kayda bakalım. Nasıl gidiyor hayat, 20. 10 dakika olmuş. Tamamdır, devam. Şimdi ikisini bulduk. Hemen koş abisi, koş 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 koş. Bu uyanmıştır. Büyük ihtimalle. Onları korktum lan. Daha şimdi doğuyor. Ya. Oh. Abicim bak. Bir şeyden için. Arkadaşlar. Bak. Bir şey demeyeceğim. Şansıma bak. Adam orada spamlandı ya. Neyse. Tam da 4 günümüz var oğlum. Bitiririz. İnşallah. Aç kapıyı. Y'ye basıyorum açmıyor ya. Neyse şimdi. Orada. Altıma sıçtım ya. Gel buradan aynen. Aynen oradayım aynen. Gir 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 gir. Bilerekten onu almadım. Çünkü bazenleri bug'a giriyor. Burada kalmasını istemiyorum çünkü bazenleri bug'a giriyor. Direnç lazım değil. Bazenleri bug'a giriyor ve kayboluyor. Boşa yani. Şimdi burada örümcekler var arkadaşlar. Şu çok korkunç. Bu da bayağı bir hızlı. Şuraya hemen bir bakıyorum. Playhouse. Sevmeyiz. Yenmez. <laughs> Koş koş. Ha burada değilmiş, tamam. Evet tamamdır. Şimdi şuraya kestik. Bunu anahtar açtık. Buraya da kol lazım. Şuradan sokacağız.
Şimdi bu nerede? Aa, burada ayakları gözüküyor. Neyse. Şimdi o tornavidayı alalım. Tornavidayı. Tornavidadan şimdi bak, tahmin edeyim mi ne olacağını. Büyük ihtimalle tutmayacak ama. Şimdi bak, o SFK'yi tornavida alacağız. Bekle. Şimdi bu tornavidayı aldık ya. Şu tamam, ses bir ses yapalım. Neyse işte sonra bu tornavidayı açacağız. SFK çıkacak. Şu SFK işte burası. Açacağız. Buradan da kesin soba çıkacak. İnşallah. Yoksa nereden çıkabilir? Başka yerlerden çıkar. Bir yer var. Okla vuruyoruz. Oradan çıkabilir. Oradan çıkmazsa zaten 10 saat uğraşacağız diyecektim. Bug mı yaptım ben? Ha. Ben bug yaptım sandım. Şu sarı şeyleri siz görüyor musunuz ekranın yanında? Eğer görüyorsanız ve rahatsız oluyorsanız yani bir şekilde bulacağım da. Öyle. Ben şahsen çok da rahatsız olmuyorum ama siz rahatsız oluyorsanız bulurum bir yöntemini. Ne olur buradan SFK ver. Hiçbir zor açtırma. Oradan sen kol verirsen bakmıyorum. 3, 2, 1. Helalsin oğlum sen. Oğlum sen var ya adamın dibisin. Ama oradan kol vermeye de bilir. Karkeyi de verebilir. Sen oğlum. Ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse hadi ne olur kol ver. Ne olur. Ne olur. Ne olur kol ver de gidelim. Allah'ını seviyorsan gidelim. Sen var ya adamın dibisin, dibi dibi. Tamamdır, Granny bitti. Granny 1 bitti. Diğer videoda arkadaşlar Granny Recaptured'la Granny Recaptured'la ES oynayacağız. Onun da bilgisini verem. Şimdi şunu ilk önce bir at. Attın mı? Kendine gel atla. Sonra tabii ki de eğil, al şunu, al şunu, ver şunu, ver şunu, atla, sonra ver şunu. Bunu yukarı götüreceğim çünkü bug'a girebiliyor bu. Bu çoğunlukla bug'a giriyor. Attık mı onu oraya baba? Gidiyoruz, şunu alıyoruz şimdi. Ver abisi. Şimdi kaçacağız. İnşallah ölmeyiz. Burada değil. Nerede bu?
Oh tamam. Şunun bağırmasını hiç sevmiyorum ya. Neyse şunu da şöyle taktık mavisi. Ana kurtun. Gel. Fake atma yerim seni. Ha. Hadi git. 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 Lan niye oraya doğru gidiyorsun ki? Tamam. Hayırlı işler, bol güneşler. Hadi eyvallah. Biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Kanalizasyondan kaçtık. Bu kadardı. Hemen gidelim şöyle. Basitti. Hiç zorlanmadım. Bir kere öldüm sadece. O da zaten şansa bağlı öldüm. Şimdi arkadaşlar FNAF'a geçelim. FNAF 4. Hemen şöyle alt F4 çektik abisi. Hemen geçiyoruz. Açılırsa tabii ki de geçeceğiz. <laughs> Hemen bekliyorum hala. Arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Sadece custom nerede? Ha. Şimdi sadece bu var. Sadece bu olacak haritada. Ve 13 yani hard'da oynayacağız. 20'si de var da 20'si çok zor. Onu da diğer videolarda oynarız artık. Hemen şöyle 13 alalım. Bunu da diğer video yapacağız. Diğer videoda bu ikisi de olacak. Yani bunlar iki video sonra da bu ikisi de olacak. Hemen ready diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi benim ses kasmam lazım. Sesi fulllemeyeyim ya da siz rahatsız oluyorsunuz şimdi. Ben sesi fulllemeyeceğim. Rahatsız olmayın diye full. Hadi açıl. Hadi. Abicim video dışında tıkır tıkır açılıyor. Ya öldük arkadaşlar. Burada. Allah burada dur. Gitmedi hala. Gitti. Şimdi burada iyi ses kasamıyorum. Şimdi buraya doğru koştu. Ama o fake atabiliyor. Bazenleri fake atabiliyor. Gitti. Buraya gitti.
Gitti buraya. Gül. Git hadi git git git. Hemen kapat kapat. Gitti buraya. Allah, yanlışlıkla iki kere şeye bastım, CTRL'ye bastım. Gül gül. Gül gül, şu dişlere bak, şu dişlere bak. Gülüşüne bak, çok korkunç lan. Yine güldü. Koş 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 koş. Gitti bu. Asil kazanmıyorum ki adam akıllı. Gitmemiş, gitmemiş ya. Allah. Ya. Arkadaşlar nasıl ya? Yapacağım oğlum. Yapacağım, yapacağım. Yapacağım. Çok çıkamıyorum ve çok korkunç. Bunun siyahı ile yani çok korkunç bunun siyahı. Neyse hadi başla başla, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi, ne olur ne olur ne olur başla. Dakika bir gol bir ama sende. Yine güldü. Sağ tarafa koştu. Burada yok. Koş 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 koş, koş. Sağ tarafa doğru koşmamıştı. Ulan. Öldük. Ölüyorduk az kala. Koş koş koş. Tam arkamı dönüyordum ha.
Sağ tarafa koştu. Koştu sol tarafa. Fake atabiliyor o yüzden. Fake atabiliyor o yüzden bir daha kapatıp bakıyorum. Gitti. Bu tarafa gitti. Şu an var ya hiç iyi ses kaçar kasamıyorum ha. Ya. Arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum bunu. İşler yani bekleyin 2 dakika. Şimdi arkadaşlar benim nasıl söylesem, şimdi arkadaşlar saat 1:15 geçiyor. Saat bayağı geç oldu. Sabah olsaydı denerdim bitirene kadar. Ancak bitiremedim. Özür dilerim FNAF'ı. Şu FNAF bitiremedim ama Granny'yi bitirdik. Yarın arkadaşlar size söz veriyorum. Hem siyahı hem de normal Golden Freddy'yi Zoo Hard modda bitireceğim. Arkadaşlar beni affedin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Tekrardan söylüyorum. Yarın hem Granny Recaptured hem ES hem de Five Nights at Freddy's 4'ü Hard modda bitireceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bom.